İki oyuncudan herkese merhabalar arkadaşlar. Mario Portal'ın ikinci bölümündeyiz. Tek bölümlük yapmak içime sinmedi ve o son yerdeki fail da içime sinmedi. O yüzden ikinci bölümü çekmeye karar verdim. En son bu bölümde kalmıştık. Neyse başlayalım. Bir de geçen Mario bölümünde Mario'nun sesi benim sesimi bastırmış. Şimdi Mario sesini kapattım. İyi seyirler. Of. Geber. Oh yeah. Donma. Minecraft'ta modern mimarimi izleyebilirsiniz. Minecraft çekmemi isteyenler vardı galiba. Ben de çektim, size kırmadım. Düşünmedim. Vay. Mario'dan akrobatik hareketler beklemezdim. Vay. Hop hop lan geliyor. Vay Mario. Mario. Benim kuzum büyümüştü. Mario mu olmuş? Çöpelek. Ve bu bölümü de failsiz geçeceğiz. Şerefsiz. Vay. Benim kuzum büyümüştü var. Bu videonun başlığı olabilir belki. Hayır. Vay Mario. Mario.
Vay vay vay. Havai fişeklere yanıyorum. Havai fişek son model ha. Mario'ma laf etmeyin. Benim kuzum büyümüş Mario olmuş. Aa. Çal keke çal. Çal keke çal. Oh. Oh. Ya. Mübarek. Çık. Çık. Vay mal. Bütün ekipmanım tam. Almama gerek yok. <clears throat> Çal keke çal. Hayır, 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 çal ya. Böyle iş ya. Ulan Mario, küçüldün mü sen? Benim artık küçük oğlum Mario. Vay, o bölümü otomatikman geçin. Son bir can ve videonun daha 5. dakikasındayız. Bu kadar bir fail olamaz. Donma. Çal keke çal. Yes, yes keke. Yes keke. Hayır, gelme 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 bebeğim. Ay. Game over. Öf.
Arkadaşlar yarına belki de bu gece Metin 2 gelebilir. Birinci bölümden 25 levelde at alana kadar çekeceğim. Görevleri ister yaparım ister yapmam, size ne. Şaka şaka. Görevleri yapayım mı yapmayayım mı? Sizin kararınıza bağlı ama bu akşam Metin 2'nin birinci bölümü gelecek. Ve bir levelden 25 levele kadar at alana kadar devam edecek. Burada da haberi vermiş oldum. Bugün iki video gelecek. Bir Metin 2, 2 Happy Wheels. Mario artık devam etmeyecek. İçimde kalmadı artık yani. İkinci bölümü çektim. O fail'lı bölümü atlattım. İşte videonun başlığı da benim kuzum büyümüş de Mario mu olmuş? Bu. Arkadaşlar bir de teşekkür etmek istiyorum. Bu galiba 10. videomdu. Çok kişi olmasa da bütün izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir dakika, YouTube kanalımı göstereyim. Bir neyse, üşendim. <coughs> Ah. Yani teşekkür ederim 10 videodur yanımda olduğunuz için. Aslında bunu Mario ile kutlamak içime sinmedi pek ama yani Mario eskiden en sevdiğim efsane oyunlarımdan olunca Mario ile kutlamak istedim. Okul bittikten sonra o vlog yaptığımız Red John'la birlikte işte o arkadaşımla, kankimle Minecraft multiplayer videolar çekeceğiz. Left 4 Dead 2, Portal 2, Co-op oynayacağız. Aramızda karar verdik.
Minecraft End'e gidene kadar sürecek. End yani 50 bölümlük falan olur böyle. 50. İşte öyle. Akşama da Metin 2 gelecek. Bundan sonra kutlama yapılacak. Video sayıları bu sefer 10'du. Şimdi 10'du yani. 10'du. Devamı 50, 100, 200, 300 böyle gidecek artık. Yüzler yüzler. İşte böyle. Neyse arkadaşlar, iki oyuncudan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Tam 10. dakika.